Selam, bugün Navelya Network Box P V P sunucusundayım. Navelya Network yeni sezona geçmiş. Sağ olsun Vereston eşyalar verdi. Bunları kullanacağız. Girip inceleyeceğiz. Bir duyurulara gireyim bakayım dedim. Vereston fotoğraf paylaşmış sunucuda. Duyurulara niye fotoğraf atıyorsun ya? Çok garip yani. Evet, aboneyim yazdı biri, hadi bey. Siz de abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayağıdır abone istemiyordum ama videoyu kesin beğenin. Hadi bir de selam. Şöyle takas var mı burada? Varmış. Al sana altı ema. altı ema burada değersizmiş. Beğenmedi. Sağ ol abicim, var yazdı. Okey. Sezon altı geri gelmiş. Ve Reston'la biraz konuştuk. Sezon altıyı geri getirmişler ama sezon dokuz, yani sezon altıdaki şeyleri geri getirmişler. Şöyle bir haritasını göstereyim, hemen gidelim. Bayağı bir oynayan var. Bak burada bekliyor oyuncular. Şimdi bunlar beni öldürebilir. Hop hemen şöyle uçalım. Şöyle göstereyim. Pixel artlar bu şekilde. Sezon altıdaki pixel artlarmış. Sezon altıda ben bu sunucuya girdim mi hatırlamıyorum. Ama ara ara giriyoruz. Bak burada değişik bir yapı var. Lan dur, öleceğim. Hayır hayır, o Allah'ta kimse gelmiyormuş. Öldürürlerdi beni. Var ya, burada eşyalar düşüyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Box P V P biliyorsunuz. Kutuların olduğu bir oyun modu. Buradaki madenleri kırıp gelişiyorsunuz ama burada N P C'ler yok. Şimdi onu fark ettim. Demek ki başlangıç bölgesinde. Şurası neymiş? P V P açık mı? O değilmiş. Güzel. Ortada elmas bloğumuz var. Etkinlik falan oluyor olabilir. Gel takas yapalım. O da totem koydu. Oo, hem de bir sürü totem. Sunucuya mobil girişler de açık. Ama bu kadar totem yer yok ki. Koydun da alamayacağım. Yer yok. M S G'den yazalım. Lan sunucudan çıktı. Şimdi bir yukarı çıkacağım. Haritayı gösterdik, ölmeyelim. Hop şöyle geldim. Kasalara geldik. Hadi kasa açalım ya. Tamam. Lan bende kasar yok. Oy var. E başka kasa yok. O zaman bir tek oy kasası açacağım. Burada V S atmayacağım arkadaşlar. Kasadan kasa çıktı. Evet, ben böyle böyle kasaları katlıyorum. Hadi bakalım. Ne çıkmış? Etkinlik. Bunu da açıyorum. Bundan da Joker kiti çıktı. O zaman bunu yere atıyorum. Kim alırsa alsın. Burada eşya atılıyor mu? Oyuncu alsın Joker kitini. Bize de ver. Kasa anahtarı yok, nasıl vereyim? Kit YouTuber vardı. Dur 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 dur. T V bir. Kit menüsünü açıyorum. Diğer kitler. Burada YouTuber kiti var. <laughs> Hadi bakayım. Abi YouTuber tahta kılıç mı veriyor gerçekten? Tahta kılıç ne? Ama bayağı bir kasa anahtarı veriyor. Doğru, burada böyle bir şey vardı. Şimdi kasaları açabileceğiz. Evet, kasa açmaya devam ediyorum. Nihai kasa. Bundan Titan kasa anahtarı çıktı. Mega kasası bir çıkarlarsa açamıyorum. Prismarin kılıcı çıktı. Mızrak çıkar diye bir daha şansımı deneyeceğim. Yok, Mega Coin. Evet, sunucunun kasası bundan çıkmıyormuş mesela. Ya da başka bir şeyi var diyeceğim. Evet, çıkmıyormuş. Kit kasası. Belki sezon değişti ya, o yüzden olabilir, bilmiyorum. Sezonla alakalı olabilir. Yeni bir kit çıktı. Böyle bir kit, şöyle kaskını giyeyim. Hadi bakayım. Titan da açıyorum. Creeper kafası varmış. Bundan da Mega Coin çıktı. Ahmet kanka hatırlıyorum beni. İsa reis. Güle güle kullan reis. Dur hadi bir takas göndereceğim. Bakalım bu sefer kabul edecek mi? Al. Titan veriyorum. Bak bunu kabul ettim. Al sana da vereyim. Nihai veriyorum sana da. altı ema koysam ne yapar? Kılıcı geri aldı, gördünüz mü? Tamam al. Evet, altı ema o bana bir stack verdi. Ben ona bir stack verdim. Eşitlenmiş oldu. Oy kasası zaten açmıştık. Tablolar var. Sunucuya özel ve Türk bayrağımız var. Bu parkuru böyle Başka bir yere koysalar da daha iyi olabilir miydi? En zoru da burası. Hadi bakayım tek de yapabileceğimi yaptım. G G kolay. Kasa da açtık. Aşağısı A F K alanı galiba. Evet. A F K yazıyor şurada. Evet, bir daha takas gönderdi. Al sana da altı yama veriyorum. O zaman sana daha iyi elitra vereyim. YouTuber seti bak. Değerli. Verdim. Para dönüştürme. Bayağı paralar var. Bloklar burada. Aşağıdaki madenlerle para alıyoruz. Değersiz para. Sonra parayı, değersiz parayı da değerli paraya çeviriyoruz. Değerli parayı Mega Coin'e. Mega Coin'le de ne yapıyoruz? Dur ilk şu günlük ödülümü bir alayım. E oyuncu nerede? Ha, aldım. Tamam. YouTuber yok mu? Evet, ekipmanlar da burada. Paraları burada kullanıyorsunuz. Ve Redstone galiba kendini koymuş buraya. Totem de var. Bakın oyuncuların elinde hep totem var. Totem kullanıyorlar. Bunda yok. Sayende ejder çıkardım, eyvallah. Güzel. Sana netherite block ve değerli coin verdim. O da bana kazma verdi, verimlilik altı. Bir ölsem mi ya gidip? Bence ölmeyeyim. Biz ne yapalım? Ufaktan aa biri hapiste. Lan bu hapse girmiş. Ben de benle takas yapan oyuncu nereye gitti diyordum. Hapse girmiş ya. <laughs> Olaya bak, ne yaptı acaba? Burada birinciler var. Biri dört yüz seksen iki öldürme almış. İlk yüz kişiyi siteden bakabiliyoruz. Hemen bir siteye bakalım o zaman. Siteye girdim. Burada sıralama diye bir sayfa var ve Box P P ölüm. Niye bunları Türkçe yazmadın ya? Burada detaylı ilk yüze kadar listeyi gösteriyor. Aynı şekilde Skyblock için de var. Bence buraya para sıralaması da gelebilir. Ben var mıyım? Ben üç seviyeyim. Varım. Burada bir yerdeyim. Evet. Güzel. Skyblock videoları da çekeceğiz. Navelya'da onu da söyleyeyim. Bundan sonraki video Navelya Skyblock olacak. Ne yapıyorum? Ufaktan videoyu bitiriyorum. Siz de Navelya Box P P sunucusunda gelip oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.